Merhaba arkadaşlar. Bugün Bangkok'un enerjik sokaklarını keşfedeceğiz. Sokak yemekleri, pazarlık sanatı ve şehir yaşamı. Hadi başlayalım. Evet, şimdi bir tadına bakalım.
ติดป้ายนี่หกสิบบาท
Evet, mango bu. Tadı güzel. Şeftaliyi andırıyor biraz. Şeftali ve kavunu andırıyor. Sulu. Tayland'ın sokak yemekleri dünya çapında ünlü. Bu kesinlikle bir tesadüf değil. Pad Thai gerçekten tadı inanılmaz. Bir de bu tropikal meyveleri mutlaka denemelisiniz. Burada alışveriş bir sanat. Bangkok'ta pazarlık yapmadan alışveriş yapamazsınız. How much? one hundred. Uh, discount? Discount? One, yes, one. No. Two? What? One nineteen. İki tişörtü yüz doksan bahta verdi. Siz siz olun, Bangkok'a gelince alışveriş yaparken pazarlıksız alışveriş yapmayın.
Bangkok'ta ulaşım bir macera. Tuk tuk veya motosikletle şehirde gezerken hem enerjiyi hissediyorsunuz hem de çok eğleniyorsunuz. <laughs> Bangkok sadece sokaklardan ibaret değil. Aynı zamanda modern bir şehir. Alışveriş merkezleri hem şık hem de ihtiyaçlarınızı karşılayacak kadar büyük.
Bangkok'ta gün batımı bu şehrin ne kadar büyüleyici olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. İşte burası. Enerjisi hiç tükenmeyen bir şehir. Bugün Bangkok'ta harika bir gün geçirdim. Yemekler, pazarlar ve enerjisiyle bu şehir gerçekten özel. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Tayland, Bangkok'tan selamlar.